Arkadaşlar selamlar. iki ay aradan sonra HellCase videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bedava yetmiş sent bakiye kazanıp bedava kasa açmak istiyorsanız sizler de açıklama kısmındaki linkten HellCase'e giriş yapıp sağ üstteki promo koda F B B yazarak bedava yirmi lira bakiyenizi alıp bedavadan kasa açabilirsiniz. Bir de günlük bedava kasanız var burada. Gelip bu kasayı da bedava şekilde açabiliyorsunuz dostlar, bakiye yatırmasanız bile. Ayrıca her bakiye yatırmanızda F B B kodum sizlere yüzde on bonus veriyor. Bir de bedava bakiye veriyor. O yüzden F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi gelelim bu iki ayda neler değişmiş, nasıl kasalar gelmiş ona bakalım arkadaşlar. Şu anda Black Friday indiriminden dolayı bütün kasalar yani yüzde otuz falan indirimde. Ben şu kasadan bir üç tane açarak videomuza başlamak istiyorum. Karambit Lore çıkartanlar var. İnanılmaz abi. üç bin yüz dolar hem de. Bize gelene bakın bir de tabii ki de baş geldi. Hani dört yüz dolar verip ne kadar aldık? iki yüz kırk sekiz dolar aldık. Baya kötü. Hemen bu kasayı geçelim. Farklı kasaları açalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Premium Knife diye bir kasa var. on tane açacağım direkt. bin iki yüz otuz dolar vereceğiz. Bakalım ne çıkacak. Ona göre sizlere inanılmaz bir bıçak katlama taktiği göstereceğim. Bakın dostlar, bin iki yüz otuz dolar vermiştik. Ne kadar aldık? bin elli altı dolar aldık. Bir de görmüş olduğunuz gibi bıçak parçası geldi. Bu bıçak parçasından iki tane daha çıkarırsak bu itemi bedava envantere çekebiliyoruz. Şimdi hızlı bir tane açmak istiyorum. Taktiği söylemeden önce. Karambit Lore çıkardım. sekiz yüz altmış sekiz dolar, inanamıyorum. İndirimli kasadan beyler. Böyle bir item yok. Bakın şimdi. Kasanın fiyatı yüz elli dolardan yüz yirmi üç dolara düşmüş arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki F B B kodumla yüz on dolar falan yatırdınız. yüzde on bonusla beraber yüz yirmi üç doları her türlü geçiyorsunuz. Yani yüz on dolara yüz elli dolarlık kasa açıyorsunuz. Hemen açalım abi, bakalım ne çıkaracağız. Az önce Karambit Lore çıkardık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi en kötü bıçak çıksa bile kârda oluyorsunuz. Nasıl olduğunu göstereceğim. Shadow Daggers Rust Coat geldi. yüz otuz iki dolar arkadaşlar. Ne kadar yatırmıştınız siteye? yüz on dolar. Yani yüz on dolara yüz otuz iki dolar aldınız. yirmi iki dolar kar. Neredeyse beş yüz lira para ediyor. Hemen bir on tane daha açalım. Yine görelim bakalım neler çıkıyor. Yani anlatmak istediğim şey hani bu kasayı yüz on dolara açabilmeniz arkadaşlar. En kötü bıçak çıksa bile sizler kârda oluyorsunuz. Çünkü F B B kodu biliyorsunuz yüzde on bonus veriyor. Mesela bakın yüz yirmi iki dolar, yüz on üç dolar yatırdığımızda da yirmi üç dolarımız oluyor. Yani bu kasayı açabiliyorsunuz o kadar paraya. Hemen bir on tane daha açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Hani en kötü bıçak çıksa bile kârdayız ya, onu göstermeye çalışıyorum sizlere. Bir tane açalım abi. Bu arada sitede yazan item fiyatları Steam'de daha pahalı oluyor. Haberiniz olsun. Yani bunun yüz sekiz dolar olmadığını sizler de Steam'e girip Steam pazarından görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir dört tane daha açalım bakalım farklı bir bıçak çıkartabilecek miyiz? Yani bu taktiği uygularsanız e, C S ikide bıçağınız yoksa bıçağınız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Lan bir kere karambit lore çıkardık, başka da çıkartamadık. Bakın bu sefer kar ettik mi? Edememişiz. Olsun, sağlık olsun. Bu kasa böyleydi arkadaşlar. Yine diğer kasalardan da F B B kodunu kullanarak faydalanabilirsiniz. Mesela bu kasada yüz yirmi dolara düşmüş. Bakalım en ucuz bıçak kaç para? Hızlı bir şekilde bunu da açıyorum. Büyük ihtimalle en ucuz bıçak budur. doksan sekiz dolar. Bunun Steam fiyatı doksan sekiz dolardan daha pahalı arkadaşlar. Ama Steam'de pahalı. Hani gidip de e, sitelerden satmaya çalışırsanız e, zarar edebilirsiniz. Bu arada karambit Tiger Tooth kaçırdık. İnanılmaz. Yani bin otuz üç dolar geldi. bin iki yüz dolar vermiştik. Bence premium bıçak kasası diğerlerinden çok daha mantıklı. Bir de eldiven kasası varmış. Bu da bayağı bir indirimde görmüş olduğunuz gibi. otuz dolar daha ucuz. Hemen bir bundan da açmak istiyorum. bin dört yüz dolar vereceğiz. Bakalım ne gelecek bize. Hızlı açmayacağım çünkü çıkan itemleri de görmek istiyorum. Şöyle bir baktık. Aha, bu pahalıdır. Diğerleri ucuzdur ama bu pahalıdır diye düşünüyorum. bin dört yüz dolar verip yine bin dört yüz dolar aldık ama biliyorsunuz F B B kodunun bonusuyla kasayı çok daha ucuza açmış oluyoruz. Güzel yani bu Black Friday indiriminden F B B kodumla sizler de yararlanabilirsiniz. Yani bu taktikleri herkes bilmiyor. Luxury Knife kasası varmış. Bundan da en lüks bıçaklar çıkıyormuş. Hemen üç tane de bundan açalım bakalım. Güzel bir Luxury Knife kazanabilecek miyiz? Bu arada bu aa, bunda başka itemler de var. Saymam ben bunu. Hani üç yüz yetmiş dört dolar geldi. Bayağı kötü arkadaşlar. Bunda sadece bıçak yokmuş meğerse. Farklı itemler var gördüğünüz gibi. Ama bıçak bile çıkartamadık yani. Bu kasayı önermiyorum size. Bu kasayı açmanıza çok da gerek yok. Gelelim Hellcase'e. Farklı kasalara bakalım. Abi sitenin en pahalı kasası indirime girmiş. Açmam yok mu ya? Bir üç tane açacağım, bakayım ne çıkaracağız. Evet, buraya tamı tamına bin dört yüz dolar verdik. Bakalım katlayabilecek miyiz? Rezalet itemler çıktı. Yani yakınından bile geçmedik katlamanın ama karambit parçası geldi. İleride onu iteme karambite çevirebilirsek çok tatlı olur. Bir tane daha dört yüz dolarlık açtık. A W P Asimov geldi. Yani kasa bakiyemizi bitirdi bizim. En pahalı kasadır. Katlatır dedik ama görmüş olduğunuz gibi inanılmaz batırdı. Hard Luxury diye bir kasa var. Bir de bundan açalım abi. Az önceki kasanın aynısı mıydı bu? Aynısıymış. İnanılmaz. Bir tane daha Asimov aldık. Battık abi. Yani size kasa göstereceğim diye bayağı battım ama envanterimde hala karambit lorum duruyor. Dediğim gibi arkadaşlar promo koda tıklayıp F B B yazarak hem yüzde on bonus kazanırsınız hem de bedava yirmi liralık bakiyenizi kullanabilirsiniz. Şimdi önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Tekin isimli arkadaş kazandı. Bizi takip ediyorsa çekilişimizi o kazandı. İtemini göndereceğiz kendisine. Görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.